Selamlar arkadaşlar.
At that point in time, you beat me.
Şu an ikinci parttayız.
Better than me.
Çok bölük pörçük izliyorum.
You were better.
İlk bölümü zaten yayınlamışımdır.
Have changed. Now on Saturday,
Seth'le Damian Priest bir yüzleşmesi var.
understand that people tonight
Neredeyse ayağımı kaybediyordum diyor Damian Priest.
the title. The
<clears throat> Bir aksilik olmazsa bu akşam on civarı falan canlı yayındayız, ona göre söyleyeyim.
you're better than me
Ne olursa olsun açacağım. Damian Priest bayağı övüyor şu an Seth'i.
I want to live, what type of I am.
<coughs> Ya tabii bir şampiyon olduğumu bilmek istiyorsun.
Any ladders. Don't worry about any.
Merdivendir bilmem ne, bırak bunları, boş ver diyor.
How about it's Seth freaking Rollins versus Damian Campeon Priest world title.
Wow! Wow! Damian Priest kendisi dedi gel Money in the Bank'te rakibim ol dedi bu arada.
He ain't serious.
Vay be. Ciddi değilsin değil mi dedi.
Your boy's gonna come out and jump me.
Bu tuzak biliyorum. Arkadaşların gelip bana saldıracaklar diyor. Seni biliyorum, tanıyorum diyor. Hayır, kimse gelmeyecekler. Onlar olmayacak bile. Sadece ikimiz. Adam adama.
Do you want
E Seth Rollins kemerini geri alır.
world title or
Hayda. Benim kemerime shot istiyor musun? Fırsat istiyor musun? Hadi. Money in the Bank. Hadi. Hadi. Herkes yes diyor. Arkadaşlar ister misiniz? Money in the Bank, Seth Rollins, Damian Priest. Evet, you're on.
It's that simple.
E, bu kadar basit.
Accept your challenge.
Kabul ediyorum. Kimse yok. Birebir. Kimse karışmayacak.
This, Priest, long as I'm around here,
Ama şunu unutma Priest. Ben burada olduğum sürece
will always forever be
Base Monday Night Rollins. Night Rollins. Money in the Bank. Seth Rollins, Damian Priest. Chad Gable Akira Tozawa kulağını çekiyor oğlum, çocuk mu lan o? Çocuk gibi kulağını çekiyor ya. Maxine sakat sakat geldi yine. Maxine karşısında durdu. Otis bugün saldıracak mı acaba? Otis'in bugün sünnet olduğu gün olacak mı acaba?
Fiend taking a stand.
Oğlum yapma lan kadına.
Taking some destruction.
Hayda.
Are you kidding me? This cow.
Resmen koltuk değneğini attı ya. Git diyor bak. Nasıl gitsin böyle koltuk değneksiz, nasıl yürüyecek?
Poor Maxine can't even walk and
Artık Otis bir dur demen lazım buna ya. Otis'e Chad Gable feud'u izleyeceğiz öyle olursa. Sami Zayn'de rakip lazım olacak tabii ki. Of of of. Akira Tozawa'yı vurdu. Geçmiş olsun. Seyirciden acayip bir ses geliyor ya. Otis hadi lan. Hadi lan. Arkadaşların için bu sefer yap lan. Bu sefer.
Geldi Otis. Sonunda lan. Abi Bron'un çok iyi olacağını düşünüyordum zaten. Yeni dönemin... Bu bana göre yeni dönem bu arada yani. Tabii ki bir era değil. üç Amerika dışı şovdan sonra, bir rölantiden sonra artık başlıyoruz işte. Şimdi herkes şey diyecek değil mi? Triple H'i eleştirenler şeyde. Şimdi hepsi Triple H'e övecekler. İki yüzlülük değil mi bu yahu? Sonunda saldırdı Otis. Bron Breakker gözünü kemere dikti bu arada. Intercontinental. Sheamus da orada. Burası karışır.
My ass.
Kick my ass mi? Ne olacak lan, ne yapacaksın diyor.
The bleeding list.
Ne oldu? Aptal bu şey listene mi alıyorsun beni diyor ha?
I get it. You're cocky. You're on the run of a lifetime as a new hot thing.
Tamam, çok kakisin. İyi vakit geçiriyorsun burada. W W E'deki iyi yanan şeylerden birisin. Ne oldu evlat?
You have absolutely
Ama I C kemeri ise mevzu bahis. Bu arada Sheamus alırsa onu biliyorsunuz. Grand Slam değil mi?
you kid.
Wow. Evlat falan çekiyor bu arada, söyleyeyim de. Bron Breakker'a. Bron Breakker şu an çok yanıyor ya.
So why don't you get to the back of the line, Breakker, before
Neden sıraya girmiyorsun diye. Seni sıraya koymadan kendin sıraya geç dedi. Öfkelendi. Sami geldi. Heh.
Well, it, <laughs> it seems like you guys really need to sort this out.
E. Ee, gerçekten. Hadi bakalım biraz.
So, so here's what I'm gonna do.
Intercontinental şu an bence bu çok güzel bir şey ya.
I am gonna go back there, and I'm gonna talk to Pearce.
Ben oraya gideceğim. Adam Pearce'le konuşacağım.
I'm pretty sure the people of Corpus Christi don't wanna see the two of you talk it out.
İkinizi böyle konuşmak değil de bir, bir maç yapın falan diyecek değil mi?
I think they wanna see you fight it out right tonight.
Adam Pearce'le konuşacağım. Bir maç yapın bakalım diye. Hadi. Drew McIntyre çok öfkelenecek değil mi? Punk'ı çağıracak da Punk gelmeyecek. Punk Chicago'da SmackDown'a gidecek. Evet. C M Punk. C M Punk. C M Punk.
C M Punk.
Konuş. Bak sinirleri bozuldu C M Punk'tan bahsederken. Çok sinirleniyor. Ama işlemiş yani, içine işlemiş. C M Punk, C M Punk diyorlar. Bak oğlum adama çok büyük bir screw job'tı bu arada yani.
C M.
Tarihe yazılacak bir şey. Konuşamıyor lan. Konuş. Hadi bakalım. Çok öfkeli. Evet.
Bunu yapamayacağım mı? Punk'la uğraşmayacağım mı? Bu şirketi kim falan? Oğlum ne diyorsun lan? I quit mi? W W E'yi bıraktı. Bir şey diyeyim mi? Bir süre Drew'u göstermeyip C M Punk bir şeyler yaptıktan sonra Drew gelecek. Yarın öbür gün bu Bad Blood Pay-Per-View konuşuluyor ya. Kesin bu ikisi main event. Heh, sen nasıl ellerini bana atarsın diyor bak Otis. Drama Queen diyor bir de bak Maxine. Aa, topluyor gidiyor. Otis de gidiyor. Ha, buradan gidiyor yani. <coughs> Nereye gideceksiniz? Biz bir aileyiz. Ya, aileyiz kardeşim. Ekmeği sen yiyorsun sadece. Bitti. Hadi bakalım. Bye bye. Chad Gable kendine yeni yol seç. Hadi bakalım. Hala devam ediyor bak. Ben bitti demeden bitmez diyor. Bensiz siz hiçsiniz diyor. Ben her şeyim. Ben çok büyüğüm ve çok büyük bir şey yapacağım diyor. Chad Gable pislik yapacak bir şeyler olacak. Money in the Bank'i kazanacağım. Money in the Bank'i bence... Bak, Money in the Bank kazanmak ana kemer demek ya. Şu an Intercontinental kazanmadan bunu yaparsa yapamayacak. Cash-in yapıp World Heavyweight. Yok, olmayacak bu. Dominik'in tipe bak ya. Anybody? Dominik gün geçtikçe daha çok seviyorum ya. Rolüne gerçekten iyi yapıyor yani. Bir bok olmayacak bundan dedim, oldu. Yani o yüzden helal olsun. Yine Liv Morgan. Heh. Vest'imi geri verir misin?
Bossy. You want your
Bu arada çoğu şey yarım yamalak izledim. Bu akşam canlı yayında izleyeceğiz.
Well, only if you take it off me yourself.
Vest'imi verir misin? Bak hareketlere bak. Karşınızda böyle yapıyor olsa Liv Morgan şu ses tonuyla erir misiniz?
I'll help you out a little bit.
Hiç bok olmaz. Ne kardeşim, hayırdır ya. Kendin al dedi, bak bak bak. Ama yapma bunu. Hayda, o fermuar açılıyor. Fermuar açılıyor. Aha, Damian Priest geldi. <laughs> Hadi geçmiş olsun. <laughs> Çok güzel. Ne bakıyorsun sen de? İspanyolca konuşuyor. English or Spanish?
Grab your stuff and go to the clubhouse.
Heh. Hadi bakalım.
Liv,
Mm-hmm.
Liv. Uzak dur diyor.
can you leave the poor guy alone? He wants nothing to do with you.
Bak şu zavallıyı yalnız bırakır mısın artık?
Wants to do with me.
Şşş, yok kafaya hala koymuş ya. Liv Morgan şeytan, yemin ederim ya. Vallahi şeytan.
Three of these guys will do very well in the Money in the Bank.
Jey Uso'nun kazanacağı maça hoş geldiniz arkadaşlar.
Different reasons. Rey Mysterio,
Finn Balor'a yazık olacak. Ses çok yüksekmiş. Onu biraz kısayım ya.
Deep arm drag.
Ses bayağı bir yüksekmiş bu arada da sıkıntı çıkmasın.
W W E Hall of Famer, still flying.
Ve şu maskenin tüyünü kırpmışsın da yani yine de tam olmasaydı öyle.
Six to qualify for the Money in the Bank contract ladder match. Three from SmackDown, three from Raw.
Hoppa.
Howdy mevzusu herhalde en sonda olacak o zaman yani şu ana kadar. Ya da çok parça parça baktığım için. Girişte ve çıkışta asla spoiler yeme diye uyarı geldi bana moderatör ve bazı arkadaşlardan. Ve bu arada çok teşekkür ederim. Bu tarz bana destek olduğunuz için, çünkü gece izleme imkanım olmuyor arkadaşlar, işim olduğu için. Finn Balor'a yazık olacak bu arada. Finn Balor Money in the Bank diyorduk ya, bu, bunu Jey Uso kazanacak net yani. Tweet attım ya zaten Jey Uso'nun kazanacak. Aha işte mevzular. Dominic karıştı. Hadi buyur. Al işte. J D McDonagh. Rey şu an devre dışı kaldı. Bitti bile. Prime'lar yine orada. Bro! Braun Strowman. Wyatt Family olarak geliyormuş şu anda. <laughs> Braun Strowman. Run. Run. E maç ne oldu? Finn Balor'la şey kaldı. Jey, Rey Mysterio, Rey Mysterio sopa yedi güya. Hiçbir şey yokmuş gibi devam ediyor şu an. Tak. One. Çok yazık olacak yani. Finn Balor keşke mesela Money in the Bank maçında o, tabii şu an aldı diye varsayıyorum da Jey Uso'yu. Sürpriz olur mesela bak şu an bunu Finn, Finn Balor kazanırsa sürpriz olur. İster miyim? İsterim bu arada. Gerçekten isterim yani. Rey kazanamaz. Finn. Rey'i silah olarak kullandı. Hoppa. Coup de Grace geliyor. Geliyor. Burak neredeydi lan? Herkeste şey luchador maskeleri var önünde, gördünüz mü? Coup de Grace biter. Ha, Jey uçuyor. Geçmiş olsun. Hazıra konacak Jey değil mi? Aa bitti. One, two, three. Jey Uso Money in the Bank.